Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Hem dikkatinizi hem de gözlerinizin keskinliğini ölçen bir videoyla daha birlikteyiz. Bu kez görsellerin içine YouTube'da trend olan ünlü karakterleri ve objeleri sakladık. Gizlediklerimizi bulmak için her seferinde beş saniyeniz olacak. Ama önce kısa bir duyurumuz var. Dünyada milyonlarca oyuncunun oynadığı King of Avalon şimdi de Türkiye'de. Oyunda düşmanları yenerek şehrin hakimi siz olabilirsiniz. Bu ejderha savaşında şehrinizin ayakta kalmasının tek yolu ejderhanız. Bunun için de ejderhanızı ve birliklerinizi savaş alanına göndermeden önce en iyi şekilde eğitmeniz gerekiyor. Ayrıca ittifak kurarak arkadaşlarınızla birlikte imparatorluğu genişletebilirsiniz. King of Avalon özellikle savaş oyunlarını sevenler için mükemmel bir seçenek. Bu ücretsiz multiplayer savaş oyununu şimdi indirerek oynamaya başlayabilirsiniz. Oyunu indirmek için iOS ve Android linklerini aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu kapsamlı oyunu beğenirseniz yüksek yıldız vermeyi de lütfen unutmayın. Bu kısa duyurudan sonra sırada dikkatinizi ölçen resimler var. Bal yapan arıların arasında bir obje gizli. Hem nerede olduğunu hem de gizli objenin ne olduğunu bulmanız gerekiyor. Stres çarkını şimdi de Dalmaçyalı köpeğin üzerinde arıyorsunuz. Az öncekiler kolay geldiyse bir de buradakini bulun. beş saniyeniz başladı. Stres çarkı bu parlak böceğin bir yerinde gizli. Acaba neresinde? Yine stres çarkı arıyoruz. Zamanınız başladı. Sırada dünyaca ünlü kasabımız Nusret var. Gözleriniz çok keskin değilse bulmanız zor olabilir. Yine Nusret'i arıyoruz. Ekrandan biraz uzaklaşıp bakarsanız daha kolay görebilirsiniz. Nusret bu kez konser alanında saklanıyor. beş saniyeniz başladı. Tostçu Erol'la devam ediyoruz. Bakın bakalım nerede tost yapıyor. Bu Pokemon'ların arasında İçeride dizisinin kebapçı Celal'i var. Fakat sadece gözleri çok keskin olanlar bulabilir.
Bu kez aynı resme Mert ve Sarp'ı gizledik. İki kişi olduğu için bu sefer süreniz on saniye. Simpsons karakterlerinin arasında Mert'i arıyoruz. Acaba nerede? Şimdi de Sarp'ı bulacaksınız. beş saniyeniz başladı. Minecraft Steve ile devam ediyoruz. Burada bir yerlerde ama nerede olduğunu tabii sizin bulmanız gerekiyor. Steve'i şimdi de bu Lego yığınının içine gizledik. beş saniye bitmeden bulmanız gerekiyor. Az öncekileri bulabildiyseniz bir de bunu deneyin. Acaba Steve nerede? Steve'i aramaya devam. Bulanlara şimdiden bravo.